Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda yeşil rengini göstereceğim size. Kanatlar yine e, ortalama olarak yeşil renginde de iki yüz desimetrekare olaraktır. Bilginiz olsun. Yine gördüğünüz gibi derinin astar kısmı herhangi bir şekilde hatasızdır. Kalınlık olarak bir beş, özür diliyorum, bir altı, bir yedi kalınlığındadır. Crayz'in artık olayını hepimiz biliyoruz. Bakın bu şekilde de efekt alıyor. Çanta, cüzdan, kartlık ya da buna benzer deri aksesuarları yapmak istediğiniz takdirde rahatlıkla yapabilirsiniz. Ee, bunun hamuru biraz daha yumuşaktır ee, diğer renklere göre. Ee, biraz daha böyle etli, biraz daha yumuşak. Yani bunu deriyi böyle dokunduğunuz zaman daha fazla hissedebiliyorsunuz. Kalite olarak zaten e, birinci sınıf tüm derilerde olduğu gibi. Açı videonun açıklama kısmına yine ürünle alakalı internet sitemiz, beraberinde Instagram sayfamızın linkini bırakıyor olacağım. Oradan da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.